Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere aile içindeki sıkıntı, problem, sorunları çözebilmeniz için yapmanız gereken bir işlemi anlatacağım. Bu işlem aileniz içindeki bütün sorunu, her şeyi ortadan kaldırır. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sorun, problem ortadan kalkacaktır. Görüntünün bulanık olması önemli değil. Yapmanız yeterli. Ve aynı zamanda üzerinizde farklı bir şey var mı yok mu diye baktırmak isterseniz ücretsiz yıldız bakımı yapıyorum. Bunu da Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyorum. Eğer yaptırmak isterseniz bekliyorum arkadaşlar. Bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlarla bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyoruz. Merhaba kardeşlerim, değerli dostlarım. Sevdiğiniz birinin size yakın olmasını sağlayan bir işlem istiyorsanız bu işlem nedir? Yakınlaştırma işlemi. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi yazıyoruz. Bu yazdığımız kağıdın altına çizgi koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin tamamen düzeldiğini, yoluna geldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlar ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldızlar ve bakımı yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Başka bir şey yok. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yapmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.